Allahü Teala Lokman suresinde şöyle buyuruyor. Biz insana anne babasına iyi davranmasını emrettik. Zira annesi onu nice zahmetlerle karnında taşımıştır. Sütten kesilmesi iki yıl sürer. İnsana buyurduk ki hem bana hem anne babana şükret. Dinimizde Allah ve Resulüne itaatten sonra ana babaya itaat gelir. Onlar iyiliğe layık en önemli kişilerdir. Söz veya davranışlarla anne babayı üzmek, gönüllerini kırmak dini mübin İslam'da haram kılınmıştır. Annelerimiz, doğduğumuz ilk günden bu yana şefkatini, sabrını, sevgisini asla eksik etmeyen, bizi hayata hazırlayan, düştüğümüzde en az bizim kadar canı yanan, onu sırtımızda taşısak bile hamileyken aldığı tek bir nefesin hakkını ödeyemediğimiz Allah'ın bize bahşettiği büyük bir nimettir. Babalarımız, Peygamber Efendimiz Allah'ın rızası babanın rızasında, gazabı da gazabındadır buyuruyor. Onlar yanında güçlü hissettiğimiz, bizim için gecesini gündüz eden akıl hocalarımızdır. Anne baba hakkının önemi ayet ve hadislerle bu kadar vurgulanmışken bir Müslümana yakışan bu hakkı gözetmektir. Bir diğer önemli kul hakkı da çocukların da anne baba üzerindeki haklarıdır. Evlat Rabbimiz tarafından anne babaya tertemiz olarak verilmiş bir nimettir. Dünyada nur, ahirette sürurdur. Anne babalar evlatlarına emanet nazarıyla bakmalıdır. Bu emanet de onlara büyük sorumluluk getirmektedir. Unutulmamalıdır ki anne babalar da çocuk üzerinde sorumluluklarını yerine getirip getirmediği hususunda hesaba çekileceklerdir. Rabbim cümlemizi Allah'a layık kul, Resuluna layık ümmet, anne babasına hayırlı bir evlat ve ümmete faydalı evlatlar yetiştiren ebeveyn olmamızı nasip eylesin.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum yavrum.
Baba, ben seni çok seviyorum ya.
Ben de seni çok seviyorum kızım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Anneciğim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum annem.
Teşekkürler.
Selamünaleyküm anne.
Aleykümselam, bir konuşamadık ya.
Evet, ben seni çok seviyorum ha.
Ben de seni çok seviyorum.
Efendim?
Selamünaleyküm anneciğim, seni çok seviyorum.
Aleykümselam, ben de seni çok seviyorum anne.
Tamamdır. Anneciğim, ben seni çok seviyorum. Hayırlı cumalar. Anneciğim, ben seni çok seviyorum.